Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Şimdi size her öğüne yakışabilecek peynirli, kaşarlı bir ekmek tarifi vereceğim. Çok çok lezzetli. Hemen tarife başlayalım. Anlatımı biraz uzun sürüyor. Detaylarını, tüm detaylarıyla anlatmak istedim eksik bir şey olmasın diye ama yapımı gerçekten çok basit ve çok kolay. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı ılık süt, yaklaşık bir su bardağı sıvı yağ. Hepsini koymuyorum içerisine. Yarımdan daha fazlasını koyuyorum. Kalanını da hamuru toparlamak için kullanacağım. bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker. Hepsini karıştırıyoruz. Tuz haricinde bütün malzemelerimizi tencerenin içerisine alıyoruz. İyice eritiyoruz mayamızı, şekerimizi. Erittikten sonra üzerine bir miktar un ilave ediyoruz. Ortalama beş su bardağı un gidiyor. dört buçuk beş su bardağı. Onu göz kararı ayarlayabilirsiniz. Yani kulak memesi kıvamında olacak şekilde ununuzu ilave edeceksiniz. Şimdi yarısını ilave ettim unun. Güzelce bir karıştıracağım, yoğuracağım. Daha sonrasında tuzu ilave ettikten sonra kalan unu da ilave edip yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun güzel mayalanabilmesi için iyice yoğurmamız gerekiyor. Ne kadar çok yoğurursak ekmeğimiz o kadar güzel gelecek. Mayalı tariflerde genellikle tuzu sonradan eklemeyi tercih ediyorum. Önce şekerle mayayı, unu güzelce yoğuruyorum bir miktar. Daha sonrasında unu e, eklemeyi tercih ediyorum. Bu şekilde daha güzel mayalanıyor. Şimdi karıştırdığımız malzemeleri iyice yoğuracağız. Ben e, yuvarlak şekil verdim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İçerisine kaşar peynir ve e, tuzlu köy peyniri koydum. Peyniri biraz suda beklettim, tuzlu peyniri. Suyunu bırakması için. Sonra rendeledim. Arasına ilave ettim. Üst kısmı için de yumurtanın tamamını kullanmayacağız. Akını ayıracağız. Sadece sarısını üst kısmına kullanacağız. Normalde diğer tariflerde e, poğaça falan yaparken akını içerisine bırakıyoruz ama bunu da akının içerisine bırakmıyoruz. Akını ayırıyoruz. Sadece yumurtanın sarısını içerisine varsa evde biraz pekmez ilave ederek, yoksa bal olabilir veya şeker olabilir, böyle toz şeker. Karıştırıp yumurtanın sarısının içerisine üzerine sürüyoruz. Şimdi hamuru yoğurma işlemimiz tamamlandıktan sonra eşit bir şekilde iki bezeye ayırıyorum. O şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Çünkü bir kat alta bırakacağız açıp arasına peynir, kaşar peynir ve rendelediğimiz kaşar peynir ve köy peynirini serpeceğiz. Üzerine bir kat daha yine hamur açacağız. Hamuru iki beze haline getirdik. Şimdi yaklaşık bir saat vaktiniz varsa bir buçuk saat mayalanmaya bırakalım.
Pişerken de fırını iki yüz yirmi dereceye getiriyoruz. Yani iki yüz derecenin ortalama iki yüz iki yüz yirmi derecenin üzerine getiriyoruz. O şekilde pişiriyoruz. Fırınımızı önceden ısıtıyoruz. Daha sonrasında fırına atıyoruz. Şimdi peynirleri rendeledim. Dilerseniz peynir, e, olmayabilir, kaşar peynir olmayabilir. Yerine patates de koyabilirsiniz. Soğan, patates kavurup, e, patatesi haşlayıp işte veya kıyma, soğan kavurup içerisine koyabilirsiniz. Tercihinize bağlı istediğiniz şekilde türetebilirsiniz. Tarifin birebir tutabilmesi için mümkün olduğunca hiçbir detayı atlamadan anlatmaya çalışıyorum. Eğer aklınızda bir soru kalırsa aşağıda yorum kısmından da yazabilirsiniz. Tepsinin tabanını yağladım. Normal fırın tepsisi kullandım. Ee, benim yuvarlak tepsim yoktu ama yuvarlak tepside yaparsanız daha güzel şekilleniyor. Bu şekilde biraz daha şekil vermesi zor oluyor. Şimdi şekil vermeden önce tabanını temizledim, yağladım. Daha sonrasında hamurumu alacağım üzerine. Güzelce şekil vereceğim. Şimdi üst katını da açtım. Elimde biraz yuvarlıyorum. Üzerine elimi yağlayıp iyice bastırıyorum. Hiç korkmayın burada. İyice bastırın. Her iki kat da birbirine güzelce yapışsın. Peynirle de iyice birbirine karışsın. Eğer yırtıklık, yırtık kısımlar olursa elinizi yağlayarak hamurunuzu böyle toparlayarak kapatabilirsiniz oraları da. Şimdi buralarda iyice bastırıyorum. Birbirine yapıştırıyorum her iki katı da. Daha sonrasında hazırladığım yumurtanın sarısı ve pekmez karışımını üzerine sürüyorum. Sürdükten sonra pizza dilimi gibi sekiz dilime bölüyorum. Daha sonrasında fırınımı iki yüz yirmi derecede ısıtıp, bu arada biraz bir beş dakika falan tepsi mayası da yapabilirsiniz. Bu şekilde biraz dinlendirirsiniz. Daha sonrasında fırına veriyorum. Ortalama yarım saat içerisinde pişiyor. Kontrol edersiniz zaten. Pişip pişmediğini bir yirmi dakika yarım saatten sonra.
İşte bu kadar basit. Özellikle pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi haline geliyor. Bir kere denediğiniz zaman her hafta yapmak istiyorsunuz. Benim de çok sevdiğim bir tarif olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Her annemin yanına gittiğimde mutlaka yapmasını istiyorum. Özellikle kahvaltılarda çok çok seviyorum. İnşallah siz de deneyip beğenirsiniz. Evet, şimdi ekmeğimiz hazır. Dilimliyorum. Gerçekten çok çok güzel görünüyor. Umarım videom sizler için de yararlı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Denedikten sonra yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıda yorum kısmından yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri açın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.